Kılıçdaroğlu'ndan bize ne? Bize ne ondan?
Ablam Kılıçdaroğlu istifa etmeli mi, istifa etmeli mi?
Hem siz bizim ya cehenneme kadar yolu var Kılıçdaroğlu'nun.
Evet, hayır.
Cehennemin dibine kadar gitsin buradan. Cehennemin dibine. Onu istemiyor zaten bu dünyada. Hem siz bizim caminin kapısına niye geldiniz ki? Caminin kapısında niye soruyorsunuz? Tabii ki biz Kılıçdaroğlu.
Cami sizin mi? Cami sizin mi?
Yok bizim değil de. Bizim değil.
Cami hepimizin değil mi?
Yok biz cami bizim ama siz bunu caminin kapısında soramazsınız.
Tamam.
Ben onu kabul etmiyorum.
Cami ortak alandır hanımefendi. Cami ortak alandır hanımefendi.
Kılıçdaroğlu'nu da caminin kapısına yakıştırmıyorum. O kadar basit.
Cami ortak alandır.
İstemiyorum Kılıçdaroğlu'nu.
Senin mi?
Keyfimin kayası mısın?
Hayır, cami size mi ait?
Bize ait değil.
Niye bu kadar her şeyi benimsiyorsunuz?
Misal.
Ay çok yanlış yapıyorsunuz gerçekten.
Yanlış değil.
İnsan
Niye ben camiye giremiyorum?
Girmiyor musun?
Giriyorum. Niye Kılıçdaroğlu'nu istemiyorsun o zaman?
İstemiyorum.
Neden istemiyorsun?
Keyfimin kayası mısın?
Çalmıyor değil mi?
babanın evi mi?
Keyfimin kayası mısın?
Çalmıyor çünkü adam.
Bir Ermeni'nin camide ne iş var ya?
Dürüst.
Dürüst mü?
Dürüst.
Ha.
Adam dürüst. Çalmıyor. Hadi hadi işine.
Güle güle, güle güle.
Sen bir baksana biraz daha makarna ye.
Hırsız ol.
Evet.
Ben makarna yemiyorum.
Elhamdülillah makarna da yerim, et de yerim, pastırma da yerim.
Makarna yiyenlere helal olsun.
Yerim ulan da yerim.
Karnım doyuyor. Senin gibi zıkkımın kökünü yemiyorum.
Yerim, tamam mı?
Sen biraz adam ol da insan ol da biraz insanından utan, rezil kepaze sen. Makarna ile iftar ediyorum ben. En iyi makarna. Siz ne oldu makarna yiyenler ne kadar küçümsüyorsunuz böyle? He?
Yürü kendin kepaze et.
He?
Şimdi bu cami insanların ortak alanı değil mi? E peki sen nasıl karar verirsin benim camiye girip girmememe?
Ortak alanı. Yok. Sen burada soramazsın.
Veya buradaki insanların.
Burada soramaz bunu.
Ya bu öyle bir basın açıklaması mı var?
Soramaz.
Yapamaz diye.
Etmek istiyorlar. Yürü be.
Elhamdülillah Müslümanım. Elhamdülillah Müslümanım ama 2002'den sonra Müslümanlık anlayışım bitti.